Sevgili öğrenci adaylarımız, merhaba. Ben Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Tavşanlı Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Terapi ve Rehabilitasyon Bölümü, Fizyoterapi Programı öğretim görevlilerinden Mehmet Fatih Sandır. Fizyoterapi programının amacı, doğuştan veya sonradan gerçekleşen, çeşitli hastalıklardan kaynaklanan ağrı ve fonksiyon bozukluklarında fizik tedavi uygulamalarını fizik tedavi doktoru ve fizyoterapist denetiminde uygulayan sağlık personellerini yetiştirmektir. Fizyoterapi hizmeti boyunca hasta ve çalışan güvenliği açısından gerekli önlemleri almak, tedaviye yönelik özel egzersiz programları, hidroterapi, elektroterapi, mekanik ve manuel tedaviler ve bağımsız hareketi kolaylaştırıcı düzenlemeleri ve yaklaşımları uygulayarak sağlıklı, hasta ve engelli kişilere fizyoterapi hizmeti vermek, fizyoterapi teknikerlerinin görevleri arasında yer almaktadır. Fizyoterapi teknikerleri hastanelerde ve rehabilitasyon merkezlerinde, özel sağlık kurumlarında, özel eğitim merkezlerinde, profesyonel ve amatör spor kulüplerinde, huzur evlerinde ve termal tesislerde görev yapabilmektedir. Çalışma ortamı genellikle temiz ve sessiz mekanlardır. Genellikle ayakta ve çeşitli aletleri kullanarak, aynı zamanda hastalarla, hekimlerle ve fizyoterapistlerle koordinasyon içinde görevlerini yürütmektedirler. Hakkında sağlık olan, bireylerin sağlık ve refahını geliştirmek isteyen, rehabilitasyon sürecine katkı sağlamak isteyen gençleri programlarımızda görmekten mutluluk duyarız.